Geçen günkü ustamızı ağırladık. Ustalarımız iddialara göre Kültür Mahallesi Gazi Osman Köy Evlerinde iş yapmışlar. Bu işleri malzemeli ve işçilikli dahil olmak üzere bir taşeron firmaya yaptılar. Tabi burada özellikle konunun ana başlığına gelecek olursak işe alan Kahramanmaraş'ta iki firma. İddialara göre iki firmanın aldığı işi sonrasında Hataylı bir firmaya taşere etmeleri ve taşere firmanın da alt yüklenici firmanın da bunu Kahramanmaraşlı ustalarımıza yaptırıp bu parayı da ödemeden buradan kaçıp gitmesi söz konusu. Böyle bir iddia bize yansıtıldı. Şu anda konunun takipçisiyiz. Burada kesinlikle İçişleri Bakanlığı'nın ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bir denetleme sistemi mekanizmasını ortak bir şekilde yapması gerekiyor. Böyle sahte firmalara, böyle halkın emeğini, işçinin emeğine gasp edici firmalara göz yummaması gerekiyor. Biz Demokratik Sol Parti olarak, ak güvercinler olarak burada umuda güvercinlik yapan işçi kardeşlerimizin kesinlikle haklarını kimse de bırakmayacağız. Yeter ki kendiler haklı olsun ve haklı bir düzlemde hak arayışı içinde olsunlar. İnsanca ve hakça bir düzen için biz buradayız ve bu süreci de en iyi şekilde yöneteceğimize inanıyoruz.